Hmm. Kendime güzel bir hamburger alayım. Mis mis mis. Ah, Lilia'nın karnı ağrıyor. Bana da çok alır. Karşına geçip kebap akşama da. Ee, bu hiç yakmıyor ay. Ay. Oh, oh. Ah, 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 ah. Bağırıyor.
Gelin şuraya yatın. Tomu şeyle bakalım. Ultrasonla bakalım. Uzanın lütfen. Evet. Hey, işte çok tatlı küçük bir bebek var orada. Evet, bebeğiniz var gerçekten.
Yaşasın. Ne zaman doğacak?
Birazdan. Hazır gelmişsiniz zaten. Sizi bir yatağa alalım.
Biz eve dönüyorduk tam da sorun değil.
Hmm. Eşyalarınızı yerleştirelim.
Ah. Şimdi Leo'yu arayayım.
Alo, alo.
Aa, ne oldu?
Bebekler doğacak.
Bebekler mi? Nasıl bakacağız bebeklere?
Ee, sana küçükken nasıl baktıysak öyle.
Aa, ne yapmalıyım bilmiyorum. Panik içinde oradan oraya koşturuyorum. Hastaneye gelsen iyi olacak.
Tamam.
Geldim sevgilim.
Hayır. Tek parça o.
İyi, yaşasın, üçüzlerimiz oldu.
Şimdi gel çekeyim mi?
Evet, üçüzleriniz oldu. Tebrik ederim. Bu gece burada kalmanız iyi olacaktır. Çünkü biraz yorucu bir doğum oldu. Üç tane bebek doğurmak kolay değil.
Hı hı.
Bebeklerinizden bir tanesi de kirpi yavrusu. Ne? Evet, bazen olur, çok seyrek de olsa.
<laughs> Uuu, kirpi yavrusu mu doğdu?
Keşke öyle bir şey olsa. Bir çocuk doğurdunuz yanınıza.
O gece. İyi geceler bebeklerim.
Oo, ben ne yapacağım? Herkes uyudu. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Biraz bir şeyler atıştırayım. Hı, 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 hı. Çok güzelmiş.
Ne, ne oluyor? Bebek mi uyandı?
Hı hı.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? İnsan mıyız, hayvan mıyız?
Sen uyu sevgilim, ben bebeği almaya, ben bebeği susturmaya çalışırım.
Düt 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 düt.
Benim için.
Mi pan, lu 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 lu. Mi pan, akay kurs.
Oo.
Nyan nyan nyan.
Bütün hastane uyanmıştı.
Hmm. Oo.
Oh, oh. Bir pantolonu mı duydum? Mi pan. Akakuş.
Evet, böylece hastanede hiç bugüne kadar görmediğimiz kadar eğlenceli ve sıra dışı bir akşam geçirdik. Teşekkür ediyoruz size.
Mi pan. Mi pan. Abort abort. Ee, çok güzel uyudum. Ee, sanırım bugün gidebilirim.
Şu doktoru gör görüyorum. Bir dakika beni bekleyin.
Ee,
Allah'ım bir oraya bir oraya bir.
Petrus gibi bir geliden sonra.
Hmm, hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk. Şimdi ah, kahvaltı hazırlaması gerek birinin.
Oo,
Tamam. Um, birinin bebekler bakma, bebekler bakmasına gerek.
oo, annemi ara.
Tamam. E, tabii hala oh, yaşıyorsa. Merhaba. Ah, bir o kadar tembel ki. Ne dedin sen? Ah! Ne dedin sen? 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 Ne dedin?
Merhaba, bir tane son model bilgisayarınız var mı?
Var tabii.
Nerede?
Bakın şu turuncu bilgisayar.
Size dibimden teşekkür ederim. İşte döndüm. Şimdi kahvaltı hazırlamalıyım. Hmm. Çabuk size biberon vermeliyim. Bir saniye. Leo gidip bir biberon alır mısın ben bu bebeklere bakarken?
Of, biberon bu. Bardakla verelim.
Tamam, hemen. İşte döndüm. Şimdi kahvaltı hazırlamalıyım. Hmm. Çabuk size bir... Ee, bunu uzatır mısın? Yemek için çok yorgunum.
Böyle devam edersen eğer yakında kapının dışında bulacaksın kendini.
Ee, hadi ama.
Hmm.
Çok yorgun.
Gel bakalım.
Nereye götürdün? Kahvaltı bile etmedim. Kahvaltı bile etmedim. Yakında. Birazdan yakında evet. Yakında boşanacağız. Hadi bunları yıka. Hadi sen yıka. Tamam, şimdi boşanıyoruz. Şimdi şimdi başla. Da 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 go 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 go. Don't do it.
Oo, gördüğüm en yaramaz bebek bu.
Hayır, bebek kitabım. Pata küte pata küte pata küte.
Aa, kavga ediyorlar orada.
Pata küte.
Aa.
Ye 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 hadi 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 ye.
Ay. Hayır.
O zaman bana daha çok olur.
Aa!
<laughs>